Siyaset, diplomatik gerilimler, salgın, Türkiye'nin aylardır değişmeyen ana gündemleri ama geçen haftadan bu yana gündemden hiç düşmeyen bir başlık daha var. O da Gülay Uygun'un ölümü. Nedeni şüphelerle dolu bir ölüm olması. Başından silahla vurulmuş halde bulunduğu, intihar ettiği söylendi. İlk şüphe de zaten o an oluştu. Çünkü Uygun, Aleyna Çakır'ın ölümünde baş sorumlu olarak görülen Ümitcan Uygun'un annesiydi. Ve öğretmenlik yaptığı yurtta genç kızları kötü bir hayata yönlendirdiği iddiasıyla hakkında soruşturma açılmıştı. İfade veremeden ölü bulundu. O günle ilgili ise karanlıkta kalan çok detay var. Mesela Uygun sabah evden çıktıktan sonra eşine intihar edeceğini söylemiş. Aile akşama kadar onu aramış ama ne hikmetse polise haber verme ihtiyacı hissetmemişler onu bulmak için. Bunun gibi daha çok çelişki var Uygun'un ölümünde. Ölü bulunduğu noktaya yalnız gitmediği de iddialar arasında ki bir tanık bugün Müge Anlı'nın programına bağlandı. O iddiayı doğrular nitelikte bilgiler verdi.
Beyefendi böyle agresif bir şekilde konuşma, konuşmayacaksın, konuşmayacaksın dedi. O şekilde konuşa konuşa arabaya bindiler. Arabanın arka tarafına, beyaz bir arabaya bindiler.
Hı hı. Gülay Hanım da bindi.
E, ara... Evet evet ama e, Gülay Hanım şöyle, yani zorla bindirilmedi, etrafına bakınarak bindi.
Gülay Uygun'un ölümüyle ilgili sır perdesini aralayacak yeni görgü tanıkları ortaya çıktı, sorular yavaş yavaş cevap bulmaya başladı.
O yanındaki beyefendi, hanımefendi kesinlikle tanıyordu. Çünkü hani böyle tanımadığı ya da korktuğu bir insan gibi değildi yani.
Birileri arıyor ama hanımefendi de bir başkalarının yanında. Bir ihbarcımız Gülay ve yanındaki bir adamın siyah bir arabayla Bağkent Parkı'na geldiklerini, on beş dakika sonra da gelen beyaz sedan bir otomobile bindiklerini söylüyor.
Gülay Uygun'un sabah evden çıkıp öğlen parkta görüldüğü ana kadar ne yaptığı, kiminle görüştüğü sorusu en çok merak edilenler arasındaydı.
Beyefendi böyle agresif bir şekilde konuşma, konuşmayacaksın, konuşmayacaksın dedi. O şekilde konuşa konuşa arabaya bindiler. Arabanın arka tarafına, beyaz bir Parka girdiğimizde bir beyefendi geldi yanımıza ama ben bunun ilk başta avukat beyefendi olduğunu bilmiyordum. Bayanın resmini göstererek bu hanımefendiyi gördünüz mü dedi. Sarışın bir bayan gördünüz mü dedi. Biz de yok görmedik. Devam ettik biraz da. E, aşağıda hanımefendiyi gördüm. Yanında bir beyefendiyle beraber konuşuyorlardı.
Uygun'un öğlene kadarki vaktini nasıl geçirdiği hala muamma ama görgü tanıklarının anlattıkları o saat dilimi aralığında birileriyle iletişim kurduğuna işaret ediyor. Hatta yüz yüze gelip tartıştığına da.
Beyefendi böyle agresif bir şekilde konuşma, konuşmayacaksın, konuşmayacaksın dedi. O şekilde konuşa konuşa arabaya bindiler. Arabanın arka tarafına, beyaz bir arabaya bindiler.
Hı hı. Gülay Hanım da bindi.
E, ara... Evet evet ama e, Gülay Hanım şöyle, yani zorla bindirilmedi, etrafına bakınarak bindi.
Gülay Uygun'un intihar ettiği söylenen noktaya tek başına gitmediği, hatta yanındaki iki erkekle burada da tartıştığı da iddialar arasındaydı.
Sabah dokuzda Gülay Hanım eşini arıyor, diyor ki ben Bağlum son duraktayım, intihar etmeye gidiyorum diyor. Sabah dokuzdan itibaren aile görgü tanıklarına göre Gülay Hanım'ı arıyor.
Ama Gülay Hanım aranırken bir taraftan parka bırakılıyor, parktan alınıyor.
Bir şey söyleyemem ama arkaya bindi.
Uygun'u bir önceki durağı olan parkta görenlerin anlattıkları o iddianın doğru olma ihtimalini güçlendirdi.
Hanımefendinin elinde poşetler, yani siz de anlattıklarınızı dinleyince hani intihar edecek bir... O yanındaki beyefendi, hanımefendi kesinlikle tanıyordu. Çünkü hani böyle tanımadığı ya da korktuğu bir insan gibi değildi. Yani. Beyefendi böyle agresif bir şekilde konuşma, konuşmayacaksın, konuşmayacaksın dedi. O şekilde konuşa konuşa arabaya bindiler. Arabanın arka tarafına, beyaz bir arabaya bindiler.
Peki bu kişiyi tarif edebilir misin?
Kilolu, bıyıklı bir beyefendiydi. Yani hafif böyle toparlak, bıyıklı bir beyefendi. Gülay Hanım'dan biraz daha uzun bir beyefendiydi. Arabanın da arka koltuğuna oturdular. Arabayı kullanan başka bir kişi daha olacak.
Kim bu kişi?
Müge Anlı ile Tatlı Sert programına ulaşan başka tanıklar da oldu.
Parka geldi ve e, Gülay Hanım'ı sordu diyor. Başka bir ihbarcımız da Gülay ve yanındaki iki adamı cesedin bulunduğu yerde saat on yedi otuz sıralarında tartışırken gördüğünü söylüyor. Tartışma sırasında yol kenarında beyaz bir otomobil park etmişti diyor.
Başından vurulmuş halde ölü bulunan Gülay Uygun, Aleyna Çakır'ın ölümünde bir numaralı şüpheli olarak gösterilen Ümitcan Uygun'un annesi. Polis şimdi hem bu iki ölüm arasında bağlantı olma ihtimalini hem de Uygun'un cinayete kurban gitmiş olabileceği şüphesini araştırıyor.
Yani bu siyah araba kim, beyaz araba kim? E, Gülay Hanım'a konuşmayacaksın, konuşmayacaksın, konuşmayacaksın diye üç kere e, parkın kenarında bağıran kişi kim? E, bence araştırmaya çok muhtaç.